Vallahi şaka gibi. Bugün ne oluyorsa, ne kaçtıysa, Twitch'e mi bir şey kaçtı? Stüdyoya mı bir şey kaçtı? Hah, neyse tamam, toparladı. Twitch'te bir sıkıntı var belli ki bugün. Yani bu ikinci kez gitmeye çalıştı. İlkinde gitti de. Hmm, beş kütük. Bir tomruktan beş kütük. Gel bakayım. Bir tomruktan dört kütük. Şu anda yayın devam ediyor değil mi? Az önce çünkü gitti dediğine bana bu uyarılar, uyarılar çıkarttı. Tanesi sekiz taneydi. <clears throat> Daha oho. Daha bayağı bir işimiz var. Şunu al. Let's go. iki, üç. Bunların köklerini kazalım, yenileri çıksın. Çünkü en yakın olanlar bunlar benim şeyime, evime. Yapıştır bir tane daha. Buradan aşağı doğru git. Yani yayın akıyordur herhalde. Şu anda ne oluyor orada, ne bitiyor bilmiyorum da. Bugün Twitch'in ciddi dingilliği tuttu. Oha, doldu dur. beş. Yayın bir gitti geldi, evet. Bir enteresanlık var bugün Twitch'te de, bakalım. kırk beş. Hepsini yapacağım. Hepsini yapacağım. Sinek gelmiş midir acaba ya? Ay enerjim bitti, dur. Acaba sinek gelmiş midir? Üf, kararsız kaldım, dur bakayım. Dur şimdilik bunları at buraya. Şu sineğin görevi çok daha önemli. Onu yapacağımız muhabbet çok daha önemli. Gel.
Enerjim yok da enerji gerektirecek bir şey yapmayız herhalde ya. Yapacaksak da var zaten yiyecek bir ton şeyim. Al. Al köpek. İşte anahtar. Kapıyı kırdılar mı lan? Anahtar vermedik mi? Ohohoho. Ne lan? İşkence yeri var orada. Lan. Hayda. Yine öldük iyi mi? Ölü verdim. Geri dönüp günlüğü almalıyım. Ölü verdik. Yayın bir gitti geldi. Şimdi bakalım bakalım orada neler var. Orada neler var bakalım bakalım. Oradan geçmeye çalıştığımda ölüyorum. Tamam, onu anladık. Vay vay, bunu nasıl yaptın? Ha, öldün, nasıl tekrar geri geliyorsun köpek diyor. <laughs> Sen ne ayaksın diyor. Hayda. Oldu mu şimdi bu? Bu laf oldu mu şimdi? <laughs> Siktir. Ya ağzını bozacaksın şimdi ha. <laughs> Götüm ya. <laughs> Lan yürü git. Hangi zindan? Kan kovası. Kanlı çivi. Oyun bambaşka bir boyuta atladı bence yani. Bambaşka bir seviyeye gidiyoruz bakalım. Hadi iyisin. Orada biri mi var?
Oğlum yine gitme orada. Ha. İçimizi yaktı orası. Kontrol etmeliyim. Kutsal o ne ya? Aha. Gunter. Gunter. Hoş hoş hoş. Kılıcımla birkaç kere vurayım mı? Nasıl bir fanteziye denk geldik lan? <laughs> Oh, bu çok iyi oldu. Nasıl bir sapıksın oğlum sen? Bu ne ya? Ee, bir dakika. Tamam. Sen kimsin? Bana onu söyle bakayım. Ölümsüz. Ha, zombi. Of, bir esinti gibi. Yıllar sonra bana vurman gerçekten bir zevkti. Haydi. Zaten üzerindeki kıyafet de böyle bir enteresan. Hadi. Oğlum başımıza iş açmayalım şimdi. Bilim artı biraz sihir. Eski üstad beni yaptı. Kardeşlerim hala mezarlıkta çalışıyor mu? Biraz daha kardeş, tamam. Tamam, sen nasıl yapacağımı söyle, yaparız. Nasıl yeni zombi yapabilirim? Diriltme masası planı. Haydi. Oh oh oh. Sen gibi.
Kardeşlerim bana nasıl yardımcı? Basit zanaatlar yapabilirler. Yes! Yes! Kaynak toplamak. İşte bu. Şimdi aynı dili konuşuyoruz işte. Bir şey yapmasın. Sadece kaynak toplamaları benim için yeterli. Tamam. Neyi bekliyoruz şu anda? Aha. Eyvah. Kaldı mı? Sıkıştı mı? Ne oldu? Niye hareket edemiyorum? Niye yürüyemiyorum ben? Eyvah eyvah. Kaldı böyle. Hareket ettiremiyorum şu anda. Böyle kaldı. Ulan klavyede mi bir şey var? Yok, klavye çalışıyor. Haydi. Patates oldu. Karakter hareket etmiyor şu anda. Ya sana sana seni ayakta alkışlıyorum valla. Şurada kendini öldür diye bir şey var mı? Kendimi bir öldürmem lazım çünkü sıkıştı kaldı orada. Hareket etmiyor şu anda. Eee, patladık değil mi? Şimdi oyundan çıkıp gireceğim. Bu, bu bölümü tekrar şey yapacağım. Neyse şöyle yapalım o zaman. Burada bitirelim. Burada bitirelim. Kapatıp açınca işte biraz geriden başlayacak. Biz burada bu yayını bitirelim. Ben bu kısmı tekrar oynayayım. Ee, bir dahaki bölüm kaldığımız noktadan devam edelim. O zaman kendinize iyi bakın. Akşam dokuz buçukta yine burada yayında olacağız. Görüşürüz. Bye bye.
Dreams that keep me wide awake. Call me up out of the grave. When I'm stuck in my head, suffocated by sorrow, my bones start to disconnect, my soul becomes hard.